Gelelim Gürsel Tekin olayına. Uzun bir olay izleyeceksiniz arkadaşlar. Olay şu. CHP gerçi açıklama yaptı buna ilişkin. Çok nazik davrandı. Bu bina partimizin binasıdır. Bu binaya yapılan saldırı partimizin kurumsal kimliğine ve partilerimize yapılmıştır diye. Ne yazık ki arkadaşlarımıza gündeme gelmek için tuhaf yöntemlerle başvurduğunu ibretle izliyoruz falan diye. Tabii Gürsel Tekin'e de bir geçirmasyon yapmışlar. Çalışma ofisi olarak kullanılan eski il binamızın iş bölümü bir süredir sadece kendini tanıyan, sadece kendi kendini tanıyan 3 kişilik bir grup tarafından işgal ediliyor. <laughs> Ne yazık ki bu arkadaşların gündeme gelmek için tuhaf yöntemlere başvurduğunu ibretle görüyoruz. Ha, belki de kendileri yapmıştır diyor yani. Bu bina parti binamızın, partimizin binasıdır. Bu binaya yapılan her türlü saldırı partimizin kurumsal kimliğine ve partilerimize yapılmıştır. Kamuoyunun doğru bilgilenmesi için aşağıdaki somut gerçekleri paylaşmak istiyoruz. Bu kişiler il binamızda bazı odaları çilingirle bazılarının kilitlerini kırarak açtırmışlardır. Bulundukları odaların anahtarları sadece kendilerindedir. Yani Gürsel Tekin'in odasına mıçmışlarsa bu anahtar kendisinde diyor. Binada temizlik ve tadilat yapılmasına izin vermemişler, polis marifetiyle engel olmuşlardır. Kendilerinin belirlediği isimler dışında kimsenin odaya girişi mümkün değildir. Yani çalıştıkları odada her ne oluyorsa kendi sorumluluklarındadır. Kendileri yapmışlardır diyor yani. Türkiye'nin ve İstanbul'un gündemi bellidir diyor. Yani biz hiç bunlarla uğraşmayız ama ya zaten hadi diyelim ki bunu işte ne bileyim CHP'lilerden, yani Gürsel Tekin'e gıcık olan CHP'lilerden biri yaptırdı ya da yaptı diyelim ki. Ya insan böyle bir şey söyler mi normalde ya?
Ve Çağrı Heyeti Başkanı Gürsel Tekin yaşananlardan dolayı şikayetçi oldular. Kendisi de hemen yanımda şu anda Çağrı Heyeti Başkanı Gürsel Tekin. Gürsel Bey, çirkin bir saldırı gerçekleşti ve bu saldırının sizler defalarca olduğunu söylediniz. Dün gece burada ne yaşandı?
Dün gece değil, salı gece oldu. Yani onu hemen düzeltelim. Daha önce de birkaç kez olumsuzluklar oldu ama
Bir laf vardır ya, bizim şeylerde çok söyleriz birine kızdığımızda, senin makamına mıçarım diye. Yani bu laf vücut buldu. Yani o yüzden bu iletişim tarihinde çok önemli bir yüzyılın olayı yani. Hani senin makamına mıçarım diye bunu şöyle anlatabilirler yüzyıl sonra. Ya bir gün adamın biri kendi kendini tanıyan bir heyetmiş. O sonra makama gitmişler, kapıları da çilingirle kırmışlar, çilingir aracılığıyla. Bir tek kendileri kullanıyorlarmış o odayı. Adamlar artık iftiranın dibine vurmuşlar diye.
kırılır, yen içinde kalır anlayışıyla biz kendi içimizde meseleyi çözelim derken sonra tabii bardağı taşıran çok çirkin
Ya resmini çekmişler arkadaşlar ya. Bırakın bu olaydan, bu olay gerçekten yaşanmış olsa insanın saklayacağı bir olay. Yani bir insanın kariyeri bu kadar boka batabilir mi ya?
Çok özür diliyorum. Şundan dolayı bu saatte bu muhabbeti hani önünüze getirdiğim için. Yoksa kariyerin bu kadar boka batabilir mi yani siyasi olarak bir insanın?
Meseleler olunca haklı olarak arkadaşlarımızla da karar aldık ve şikayetçi olduk. Umut ediyorum ki en kısa süre içerisinde kimlerin, faillerin kim olup olmadığı ile ilgili biz de çok merak ediyoruz. Araştırmalar sonucu biz göreceğiz.
Hayır, mesela nasıl araştıracaklar? Diyorlar ki bugün polis örnek aldı. <laughs> Abi okey, yani polis tam ne yap, binadaki herkesten de örnek mi alacak tuvalete? Yani böyle ne alaka? Polis en fazla diyebilir ki bu insan dışkısı ya da hayvan dışkısı. Yani polis derken hani merkeze götürdüler işte adli tıp artık nereye gidiyorsa en fazla bunun insana ya da hayvana ait olduğunu söyleyebilirler. Ne yapacaklar dışkı testinden adamın hastalıklarını çıkartıp işte bilmem ne hastalığı olan kim var aranızda? Diğerleriyle kıyaslayalım. Yani takdir ediyorsunuz ki.
Gürsel Bey, o çirkin saldırının olduğu noktaya doğru ilerlemek istiyoruz. Şimdi burası Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı binasının 3. katı mı oluyor Zeki Bey burası? Burası ikinci kat. Bakın ikinci katta burada çağrı heyeti üyelerinin odaları.
Bir an önce savcılıklar bu soruşturmada kimlerin binaya girdiğini, hangi hallerle girip girmediğini, kim bunlar, bu saldırıyı
Abi savcı diyelim ki binaya girenleri gördü. Hani kamerayla ne diyecek? Mesela sordu, dedi ki Ali Bey siz mi mıçtınız dedi. Yo ben yapmadım. Zorla şey mi yaptıracaklar mesela? Ha, yalan söylüyorsun sen yaptın mı <laughs> diyecekler. Şey örneği, gayet örneği mi isteyecek? Yani olayın geldiği yere bak ya.
yapan kimlerdir? Bunların bir an önce ortaya çıkmasını bekliyoruz. Sonra da tabii ki biz de bu konunun takipçisi olacağız. Yani bu çirkin saldırıların hiçbirisini ortadan bırakmayacağız. Öncelikle onu söyleyeyim.
Şimdi bazı dosyaların, klasörlerin alındığını söylediniz. Bu alınan klasörler, dosyalar sizlerin kişisel çalışmalarını kaydettiğiniz klasörler miydi? Yoksa
Bu arada yayında arkadaşlar klasörler alındı diyor. Sonra biri geldi diyor ki yayın esnasında yok yok diyor alınmamış klasörler <laughs> diyor. Ya bak ey Levent Kırca kalk kalk ustan geldi Gürsel Tekin diyebilirim.
il başkanlığındaki partiye ait klasörler miydi?
Hayır hayır, arkadaşlarımızın işte Zeki Başkan'ın toplantıdaki almış olduğu çeşitli dosyalar, Erkan Bey'in dosyaları, bunlar sonuç itibariyle burada bizim çalışma ofisindeki olması gereken dosyalarımızın çalındığını, yani bunlar ihale dosyaları falan değil, kimse merak etmesin. Biz şeffaf çalışırız. Şeffaf olduğumuz için de ara kapılara dikkat ederseniz, ya Sayın Genel Başkanımızın yukarıda çalışma ofisi olduğu için yangın kapılarını da kapatmadık. Kapatabilirdik yani. Kapatsak zaten bu sorunları yaşamamış olacaktık. Umut ediyorum ki bundan sonra ilk ve son olur. Aksi takdirde bunun bedeli de ağır olur. Kimse merak etmesin.
Peki Sayın Genel Karar defteri.
Duruyor mu? Ha, duruyor.
Şimdi içeriden bir soru var. Gülden, seni dinliyorum.
Tabii tabii.
Biz o çirkin saldırının gerçekleştiği noktadayız.
Ha. Evet.
Çirkin saldırı. İğrenç deseniz gene bir şeyi var. Ya ne olur kusura bakmayın, bugün de böyle yayın yapmış olalım. Hani böyle biraz boktan bir muhabbet gibi olacak ama her gün yayın yapınca insana böyle sinirleri de bozulabiliyor konuların ciddiyetinden. Yani madem o kendiyle dalga geçmiş, biz niye geçmeyelim devamında?
Yanımda Çağrı Heyeti Başkanı Gürsel Bey bulunuyor.
Evet.
Efendim Gülden.
Şöyle biraz önce bir parça değinildi ama polise intikal sürecinden bir
Bir parça değilmiş. <laughs>
kez daha hem Sayın Gürsel Tekin'e de iletirsen sorumuzu. Polis intikal etti galiba.
Geldi, gereken incelemeler yaptılar. İşte o olay yerindeki çeşitli bölgelerdeki yaşanan sorunların hepsinin fotoğraflarını, resimlerini çekti, götürdüler. Önümüzdeki günlerde
Ya emniyetteki arkadaşlara üzüldüm gerçekten. Yani demişlerdir zaten, abi biz bugün böyle bir şeyle uğraştık ya. Yani fotoğraflarını, resmini çektiler filan diyor ya.
büyük olasılıkla evet, büyük
Şöyle adımlayalım dışarıya doğru. Burada güvenlik kamerası görüntüleri de var Gürsel Bey. Sizin o kamera görüntülerini izleme şansınız var mı?
var, hepsi var. Hepsi var. Yani bizim buradaki bu bina, biraz önce de söyledim.
Çok özür dilerim. Hemen bakın Yusuf Öztürk. Odanın hemen girişinde bir güvenlik kamerasını ben görüyorum orada.
Hepsinde var. Tabii ki hepsinde var.
Görüntüler var.
Var var.
Polise verildi.
Hepsinde var. Polis arkadaşlarımız büyük şeffaf çalışıyoruz burada. Börekler aldık, çörekler aldık. Hatta bir arkadaşımı gönderdim. Buradan her türlü saldırıları yaptınız. Bu saldırıları bir daha bizim herhangi birimizin, benim de arkadaşlarımızın da bunu kaldırması, tahammül etmesi mümkün değildir.
Banka hesapları bilgisi verildi mi size?
Banka hesaplarıyla ilgili de söyleyeyim. Bizim bir kirli medya var çünkü sürekli yalan yanlış haber yapıyor. Biz geldiğimiz gün, yani ayın ikisinde 2 Eylül'den itibaren bizim hesapları işleyeceğiz. Çalışanlarımız var, maaşları var. Efendime söylemişti, ona göre bir bağış makbuzu alacağız vesaire vesaire. Biz
Yani Gürsel Tekin kısaca oraya bir dükkan açmış. Bunun için de ne gerekiyorsa yapıyor yani gibi bir durum var. Yani CHP'nin açıklaması yeterince komik zaten İstanbul İl Başkanlığı'nın. Hani diyor ya, çalışma ofisi olarak kullanılan il binasında diyor ki bir süredir sadece kendi kendini tanıyan 3 kişilik bir grup tarafından diye. Yani hakikaten komik. Sonra da diyor ki asıl diyor biz diyor ev sahibiyiz diyor. Onlar kiracı, kendilerine dikkat etsinler. Yani sürekli bir mağduriyet devşirmenin peşinde.
3 bankaya başvurumuzu yaptık. 2 bankada bir gün içerisinde şey aldık sonuç. Çok açık zaten, yani bunun için hukukçu olmanıza gerek yok. Kararı okuduğunuzda görüyorsunuz. Ama ne gariptir, bir banka ısrarla 28 gün direndi. Direnince onu da savcılığa verdik. Savcılık önümüzdeki günlerde biz ne istiyoruz? Para pul peşinde değiliz. Zaten para pul yok.
Para pul peşinde değiliz ama hesaplar da bir türlü açılmıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ev sahipleriyiz. Siyasi partilerde bir ev sahipleri var, bir de kiracılar var.
Kiracılara uyarım, dikkatli olun.
Bakın o çirkin saldırının gerçekleşmiş olduğu
<laughs> Muhabiri tebrik ediyorum. Ben böyle bir haberi yapamazdım. O anda mikrofonla beraber yerlere yatardım gülmekten. Ya zaten benim yaptığım haber de haber olmazdı, komedi olurdu.
oda çağrı heyeti üyelerinden Zeki Şen'in odasıydı. Dakikalar önce Zeki Şen'le birlikte çağrı heyeti başkanı Gürsel Tekin de bu odaya girdi.
Ya Okanoviç bomba yorum yapmış. Boka dönüp bir dakika canım bir şey anlatıyorum diyecek. <laughs> Ya gerçekten bir insan ancak bu kadar gömülebilir. Bir insanın kariyeri siyasi olarak yıllardır ben CHP'liyim diyor. Bu kadar boka batırılabilir. Yani yüzyılın olayı. Gerçek söylüyorum. Hani bir terbiyesizlik falan değil. Çünkü CHP'ye yaptığı terbiyesizlikler sırayla dizilse, hani ilk başında hiçbir şeyin üstüne çıkamayan 5000 polis de CHP'ye gidip CHP'lileri, hani baba ocağı dediği yerde CHP'leri dövdürmesi kadar ve o olayı takip eden insanlar gözaltına alındı, mağdurları oldu. Hala da çıkıp yani istenmediğini anlamamak bu kadar zor olmamalı ama burada maksat şey var. Yani bugün bir gazeteci arkadaşımla da konuşuyoruz. Ya kardeşim savcının şeyi ne? Hakimin burada hani o 45. Asliye'nin amacı ne? Gürsel Tekin'in amacı ne? Bence artık burada hani CHP böyle mesnetsiz olarak konuşulsun. Öyle ya da böyle ya bu CHP'nin içi de çok karışık, bu CHP'de de bir şeyler oluyor minvalinde konuşulsun. Gürsel Tekin'e o yetiyor yani anlamında. Böyle boktan bir <laughs> durumla sizi meşgul ettim, kusura bakmayın.